Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Size bu videomuzda e, size bu videomuzda küçük oyun alanı yapacağım. Çok kısa sürecek, yani birazcık uzun sürebilir, üzgünüm. Çünkü oyun alanı yapıyorum. E, bunlar çok hafif zor. E, zaten çok da eş- eşya ihtiyaç duyuluyor. Ben hız, elimden geldiğinde hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü bazen çok zor da olabiliyor. Şahsen ben bazen yoruluyorum. Bazı eşyaları bazen kullanıp kullanmadığım zamanlar da oluyor. Şunu takayım. Elimden geldiğince şu an hızlıyım çünkü video çok uzun sürünce yüklenmesi de zor oluyor. Zaten video çekenler bilir. Şöyle ve şöyle. Evet arkadaşlar, inşallah şunu kullanacağım. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Ay çok üzgünüm.